İkinci Bayezid döneminde Gümüle adıyla bilinen, günümüzdeki ismiyle Bağkonak Köyü, Uşak'ın Banaz ilçesine bağlı 970 metre rakıma sahip 20 haneli mütevazı bir köydür. Her mevsim başka bir güzellik sergileyen Bağkonak, özellikle bahar ve yaz aylarında rengarenk çiçeklerle bezenmiş doğasıyla doğa severler için bir cennet haline gelir. Kış aylarında ise karla kaplanmış dağlar ve soğuk hava köy sakinlerine huzurlu bir atmosfer sunar. Köyün çevresindeki dağlar, vadiler, bağlar ve ormanlık alanlar adeta insanı doğanın kalbine götürür. Doğa burada sadece bir arka plan değil, yaşamın ta kendisidir. Köy sakinlerinden Bekir amcamız bize rehberlik ederek köyü daha yakından tanımamızı sağlıyor. İlk olarak bizi köyün eski ilkokuluna, şimdiki yaşam merkezine götürüyor ve köydeki eğitim öğretimin nasıl sağlandığını anlatıyor.
Öncelikle hoş geldiniz. Burası önceden köyümüzün ilkokuluydu. Sonra burayı tadilat yaptılar. İşte bir sene ana sınıf olarak kullandılar. Bu sene faaliyette değil. Köyümüzde okul yok. Banaz'a taşımalı olarak gidiyorlar. Sabah otobüsler geliyor, alıyor. Akşam üzeri tekrar geri getiriyorlar yani.
Köyün içinde 600 yataklı eski bir yatılı okul da var. Bu okulun hikayesini Bekir amca şöyle anlatıyor.
Burası 600 yataklı ilköğretim okuluydu. Yaklaşık 95-96'larda eğitim öğretime başladı. O günden bugüne eğitim öğretim verdi ve geçen sene de kapatıldı artık. Sonra ne olur olmaz onu bilmiyoruz yani.
Köyün içine doğru indiğimizde bize selam veren Halime teyzeden köy halkının geçimini nasıl sağladığı hakkında bilgi alıyoruz.
İsmim Halime Öztürk.
Bu köy geleli 50 sene oldu oğlum. Ben de oğlumla yaşlı işte. Bildiğin gibi avurlarda uğraşıyorum. Hayvanım bilen yok. Halkı ekin eke, haşhaş eke, pancar eke, domates, biber işte onlarla uğraşırım.
Bacalarından emek tüten bu köyde günlük işleriyle uğraşan köy sakinlerine kolay gelsin diyerek yolumuza devam ediyoruz. 400 yıl öncesine dayanan, bugün ise hala Bağkonak köyünün mezarlığında bulunan meşe ağacına gidiyoruz. Köy halkı için çok önemlidir bu meşenin yeri. Kurtuluşun sembolüdür. Ülke işgal altındayken Yunan askerleri bu meşenin dallarını kırıp parçalamışlar. Büyük taarruzda yenilen Yunan askerleri ülkeyi terk edince köy halkı ağaca Türk bayrağı çizip bir sembol haline getirmişler.
Burası bizim mezarlığımız. Burada yaklaşık 300-400 yıllık bir meşemiz var. Yunanlılar zamanında kabukları soyulmuş. O zamandan bu zamana hala dimdik ayakta duruyor. O zaman Yunanlar soymuş kabuğunu. Dallarını kesmişler. Öylece dimdik ayakta duruyor yani mezarlığımız.
Köyümüzün güzelliklerini gezerken ufak dostumuzun bize seslendiğini duyuyoruz. Bu güzel kuzu bizim Ramazan amca ile tanışmamıza vesile oluyor. Ramazan amca ile biraz sohbet ettikten sonra kendisini ve köyü bizlere daha yakından tanıtıyor.
Ben Ramazan Peker. Doğma büyüme bu köylüyüm. Düğünlerde zurnacılık yapıyorum. Şehir içinde Banaz'da kalorifercilik yaptım. İyi, iyi kötü hayvancılık var. Ne bileyim, köyümüzde yaşamayı seviyorum. Köyümüz güzel. Kendi açımızdan. Köyümüzün meyveciliği meşhurdu. Şimdi gerçi bitti oldu da. Elmacılık, kiracılık, vişnecilik falan meşhurdu. Bunlar şu an azıcık azaldı. Çünkü maddi durumla, yani ne bileyim, imkansızlıkla var. Köyümüzde eksik gördüğüm, suyumuz dengeli değil. Güzel suyumuz yok.
Yani iyi bir su gelse güzel olacak da o da olmuyor.
Sosyalleşecek bir alanın olmadığı bu köyün imdadına Erap teyzemiz yetişiyor. Komşularını evinin bahçesinde ağırlayan Erap teyzemiz, komşularına ikramlarda bulunarak birlikte keyifli vakit geçiriyorlar.
Benim adım soyadım Erep Öz. Ben bu köye gelin geldim. Kendim 76 yaşım, 77 yaşındayım. 77 yaşındayım. Bağkonak köyüne gelin geldim. Kurucusuyla evlendim. Burada çoluğum çocuğum burada bu köyde bu evde yaşıyor. Bu evde yaşıyor oğlum. Şimdi ne diyen, köyümüzün suyu yok. Onu diyen sana. Köyümüzün suyu yok. Oradan buradan toplayıp da içiyoruz. Köyümüzde bir şöyle bir temizlik yok, bir şey yok köyümüzde. Bize bir yardım eden yok bu köye. Hiçbir yardım eden yok. Bana da çok yakın yavrum ya. Köyümüz çok garip daha doğrusu. Köyümüz çok garip. Köyümüze de bir yardım eden yok. Muhtar muhtar oluyor diye bir kakışıyorlar. Ondan sonra muhtarın arkasına düşen yok. Muhtara bir yardım eden yok. Muhtar oraya buraya çok çeşme şey etti, boru vurdu. Hep eşi su çıktı. Çocuk bir şey yapamadı. Susuz, selsiz kaldık biz bu köyde. Evvel bu köy elmacılığıyla idare oluyordu. Elmayı satıyordu, 5-10 kuruş geçiyordu eline. Şimdi elmalar da satılmadı. Elmalar da gazdılar hep. Köy, daha doğrusu garip köyümüz yavrum. Garip köyümüz susuzuz. Kiminin evinde şey var, arıtma var. Kimi gidiyor başka yerlerden su getiriyor, onu içiyor. Şimdi suyumuz yok. Suriye çeşmelerimiz var. Diğer gövdeleri duruyor hep. Akıyordu. Hasanköy'den suyumuz geliyordu. O Hasanköy'lerde o suyumuzu kestiler. Vermediler galiba. Gitti muhtarı şey ettiler. Kovaladılar, vermediler. Orada gelmiyor. Diğer gövdelerimiz bomboş duruyor. Çeşme gövdelerimiz. Suyumuz, selimiz yok yavrum. Biz vallahi garibiz daha doğrusu. Köyümüzde garibiz. Doğalgaz şuraya kadar geldi. Bir yardım eden yok. Birkaç tut köye doğalgazı verseler hepimiz alacağız, kapacağız da. Doğalgazımız da yok. Halbuki bana da yakın bir yeriz biz oğlum. Bize hiçbir yardım edenler yok yavrum. Hiç yardım eden yok bu köye. Bakkalı yok köyümüzün bak. Bir bakkalı yok, bakkala gidecek. Oradan sonra bir kahve yok, erkeklerimiz kahveye gidecek. Oturup çay içecek, sohbet edecek. Evet, benim bir şey buraya geliyor, benim çocuklar benim evimin önüne toplanıyorlar. Aha kadın, ben bunlara iyi kötü burada çay demliyorum veyahut su veriyorum veyahut öteberi varsa koyun önlerine gidiyorsun. Hep buraya toplanırlar benim evimin önüne. Böyle sıralanırlar, toplanırlar.